Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün karşınızda yine Toca Boca videosundayım. Evet, bir şey fark ettiyseniz bebeklerimde bunları ben değiştirmek istiyorum. Artık hep öbür anneyle oynadık. Hep şimdi de başka bir bölüme geçeceğiz. Yani başka bir anneyle oynayacağız. Hep aynısını olmayacak arkadaşlar. Öbür kardeş de olmayacak. Şimdiden tanıştırayım. Bu tatlı olarak adı Leyla. Bunun ismi de, pardon, bunun ismi unuttum ismini, daha yeni koymuştum arkadaşlar. Daha yeni koymuştum, unuttum ya, resmen unuttum. Ne olsun arkadaşlar sence, hemen söyleyin çünkü videolarım çok uzun oluyor. Hadi söyleyin lütfen, yorumlara yazın isimleri ne olsun. Çok merak ettim şu an. Şu andaki ismi hala şey olsun. Şu anlık ismi Ece olsun. Şu anlıkta annenin de ne olsun? Anne diyeceği için bunun ismi olmasın ya da bunu siz yazın. Bunun ismi Ece olsun. Bunu ben verdim. Bunun annesinin ismini de siz yazın arkadaşlar. Hadi oyunumuza başlayalım. Anneciğim. Efendim canım kızım. Oo, seni çok severim ben. Canım kızım. Film izleyelim mi bakayım? Yok anneciğim. Nedenmiş bakayım? İstemiyorum. Aa, bebeğimle benim bir morali var. Ben çözerim bebeğimin moralini. Ne oldu sana? Bak aşağı gidelim. Hadi. Arkadaşlar mesaj sesiydi, özür dilerim. Hemen sessize alayım. Evet aldım arkadaşlar. 3, 2, 1 başladı. Gel kızım, sana bir şeyler vereyim ben. Otur. Oturdum anneciğim. Dur bir. Kızım bu oyuncağın ne işi var burada?
Allah'ım ya. Arkadaşlar bakın. Hadi. Hadi hadi kızım. Üf. Parka gidelim. Aa, bomboş ya. Dolapta hiçbir şey yok. Kalmamış hiçbir şey. Allah Allah. Şimdi moralim bozuldu ha. Allah Allah. Neden böyle oldu ki? Aa. Üf. Arkadaşlar şu çok moralim bozuyor. İçine şeyler giremiyor. Bunu şey yapalım. Önceki yerde de böyleydi. Hemen. Buraya tatlı bir şey koyalım. Hemen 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 hemen. Çöpü buraya koyabiliriz. Bu küçükmüş. Evet. 3, 2, 1. Aa, moralim bozuldu. He. Neden yok ki burada hepsi? Üf. Gel markete çıkalım. Hayır. Aa, olmaz ki öyle şey. Çıkalım çıkalım. Sen çıkmak istersin. Hadi. Gideceğiz. Gideceğiz istediğin yere. Hayır anne. İstemiyorum. Hadi. Özel otobüs bizi almaya gel. Önce park uğrayalım mı senin için kızım? Olur. Evet çok güzel anne. Hadi gel önce biraz yemek yiyelim. Hayır burada bir yemek yiyeyim. Aa kızım gel bak burada çok güzel yerler var. Hayır. Anne buraya bindir beni. Tamam mı? Tamam bindireyim gel. Düşme ama tamam mı?
Ay kurbağanın sesi geldi. Hadi gel. Alo. Evet ben seni tuttum. Burası çok güzel. Hadi buraya oturalım. Arkadaşlar buraya şey yapamıyorum. Neyse. Anne bunlar ne? Bu ne? Kızım kurbağa yemeğini niye içtin? Ya! Anne ne? Yiyeceğim bana ne? Kaçtığımı yakalayamaz ki. Aa, anne suya düştüm. Doğa bir şey olmaz kızım. Üf. Ben de burada tek başıma yiyeyim. Orada yesin. Aa, çiçekler varmış. Yam. Çok güzeller. Aha. Oo, burada hamburger. Aa, burada yüzük var. <laughs> Evlenme teklifi mi etti? Birisi birisine. <laughs> Çok komik. Anneme götürebileyim bu yüzüğü. Evet. Çok güzel. Hı, tamam. Hamburgeri de yiyeyim. Bu ne? Emziğimi koyabileyim içine. Arkadaşlar annemin sesi geldi. Boş verin. Hadi 3, 2, 1. Aa, bunu emziğime koyabileyim. <laughs> Ama anneme kötü olur. Neyse işte şaka yapayım. Buraya koyayım bu yüzü. Hiç kimse gelmiyor buraya. Ya da dur. O yüzüğü alayım.
Gel yüzük. Burada dur, tamam mı? Sonra seni getireceğim. Anne şaka yaptım. Sana bir hediye getirdim. Neymiş bakayım? Bak. <gasps> Çok güzel. Bir tane daha. Tamam. Benimle evlenir misin? Ay tabii ki de kızım. <gasps> Ay bu ne ben? Bir emzik bebek miyim? Ay. Çek şunu ağzından be. Al bunu. Ha. Ben sadece şaka yapmıştım. Sadece şaka yapmıştım. Şaka yapmıştım ama ben. Kızım böğürme ya. Allah'ım ya. İnsanların içinde böğürüyor. Ay, ay. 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 Ay ay. Ay ay. <laughs> Kızım akşam oldu, eve gideceğiz. Evden sonra da yatacaksın hadi. Anneciğim özür dileyim. Ne? Az önceki şey için. Benimle gerçekten evlenir misin? <gasps> Kızım sen bunu nereden buldun? Halının üstünden oradaki. Ay tabii ki de. <laughs> Aman bu kağıttanmış kızım. Ben bunu gerçek yüzük mü zannettim. Aa. Markete de gidemedik. Neyse biraz eşyalar alalım gidelim hadi. Markete. Neyse onu da yarın alırız. Şuradan otobüs çağıralım. Şuraya basalım. Çık. Dın dın. Şunu at. Emzik kutum. Arkadaşlar ezan okunuyor.
Şimdi bozulmuş arkadaşlar, gece olması, onu da yapıyorum. Dın dın. Ay bu eve yeni taşındık ya kızım. Nerede bizim yatağımız? Üçüncü kata. Bak. Aa, burada da yok. Aa kızım. Neyse biz başka bir eve taşınalım. Gel, bıktım bu evden ben de zaten. Ay daha yeni taşınmıştık. Boş ver. Bu evde neymiş? Gel bakalım. Bir sürü kiralık ev var kızım, hadi ya. Oh. Hem de bu çok güzel bir yere benziyor. Ha. Bak burası. Anne gel odamıza bakalım. Tamam, ikinci kata bakalım. Evet. Burada kızım gel. Gel sen burada yat. Oh, bu oda çok büyük. Çok güzel. Çok güzel ya. Anne şaka yaptım ya. Şöyle şu kızımın yatağını toplayayım. Yorulmuş canım kızım. Üstlerde alırız. Hı. Aa, burada çocuk yeri varmış. Aa, ben korkuyorum anne. Gel.
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadar. Bay bay.